Bu yolun harikaları az. Harika derken olağanüstü halleri az. Fakat meziyatı çoktur. Meziyat yani, meziyat neydi? Meziyetleri yani. Çoktur. Keşif ve keramet orada az görünür. Az görünür. Hani görünmez demiyor, az görünür. Ara sıra çıkarsa da hatta kimin elinde bu keramet zuhur etmişse şaşırır. Çünkü görünmüyor bu. Yani Allah Allah böyle bir şey. Ondan sonra ne yapar? Yani bilir ki kendisi zaten dünyanın en perişan insanıdır. Kendisine de alamaz o kerameti. Der ki bu Kur'an'ın kerametidir. Bu işte efendime söyleyeyim akrabiyet-i ilahiyenin kerametidir der. Şaşırır zaten. Yani bu yolda öyle bir şey yok. Mesela sahabilerde çok keramet görüyor musunuz siz? Var mı öyle nakiller, menkıbeler? Yok. Görünmüyor orada. Niye? Çünkü akrabiyetin inkişafında böyle şeyler yok. Hani ara sıra Hazreti Ömer'de görüyoruz ama Hazreti Ömer enteresan. Hutbeye çıkmış, Cuma hutbesini verirken Sariye adlı komutanı İran cephesinde savaşıyor. Görüyor ta oradan beri onun halini. Düşman arkadan beri onu kuşatmaya çalışıyor. Ama Sariye düşmanın arkadan kendisini kuşattığını fark etmiyor ordusunun. Ta oradan beri diyor ya Sariye el cebel el cebel. Sariye dağa dikkat et diyor. Sariye de dağa bakıyor ki oradan beri düşman arkadan kuşatmaya çalışıyor. Hemen tedbir alıyor ve savaştan zaferle çıkıyor. Tabi Sariye Medine-i Münevvere'ye geldiğinde diyorlar ki kazan mübarek olsun. Zaferin işte mübarek olsun falan. O diyor ki ben benim değil <laughs> diyor. Diyor zafer sahibi orada diyor. Yani eğer diyor Hazreti Ömer bana dağı göstermeseydi, dağa dikkat et demeseydi diyor ben diyor şey yapamayacağım. Şimdi orada demek Hazreti Ömer'in vericileri çok güçlü. Sariye'nin de alıcıları güçlü. Mesafe ise birisi Medine-i Münevvere, diğeri ise ta İran. Ne kadar mesafe var arada. Böyle birkaç tane rastlıyorsun keramete. Onun için Üstad Hazretleri burada demiyor. Yani burada keramet görünmez demiyor. Az görünür diyor. Bunlar var. Şimdi e, meziyatı çoktur. Keşif ve keramet orada az görünür. Risale-i Nur mesleği de sahabe mesleğinin bir cilvesi olması hasebiyle o akrabiyet sırrına mazhardır.